Gitti, gitti. Gözümün nuru gitti. Arkadaşlar bugün 28 Aralık 2024. Çok hüzünlü, çok acılı bir gün yaşıyoruz. Kırmızı çizgimiz paramparça oldu dün gece yarısı. Yani son kalemiz de düştü. Çöp, evet, poşetlere zam geldi. Poşetler sizin asgari ücrete gelenin 1,5 katı, %50 zam geldi. %48,5. He. Askerilere, sizin değil, sizin herhalde işiniz yoktur. Var olan varsa çabucak hemen oradan uzaklaşmaya çalışsın, tamam mı? Onun için söylüyorum. Çöp poşetleri 86 kuruşa bir anda fırladı. Yüzde işte yeniden değerleme oranı kadar her şey yeniden değerlenebilir. Ücretler hariç. Ücretler hariç her şey yeniden değerlenebilir. Zamlar, artışlar, cezalar, yurt dışı çıkacakları, telefon açları, her şey, her şey bir tek şey hariç. Maaşlılar. Derhal uzaklaşmanız gereken tek nokta. Yoksa kapakta resmini koydum, ikisi yan yana modernleşmiş halleriyle. O böyle, böyle, hivi, hivi, o vere vere kalmadı, vere vere kalmadı. Ha, o işte ikisi de şu an kapakta var bu videonun. Haliniz harap. Afrika'nın derin ormanları. Vallahi Sierra Leone'de bile yeriniz yok sizin. Yani orada bir kilo altını olan hemen vatandaş olabiliyor. Ona göre dün duyurdum. Videosunu da koydum. Tamam. Şimdi gelelim gündeme. Tamam, çöp poşeti en büyük gündem. Ondan sonra ikinci sırada asgari ücret için bugün yapılacak gösteriler var Ankara'da. Aslında bugün cumartesi pazar yapılması bence sakıncalı. Pazartesi, salı, çarşamba yapılması daha hayırlı olurdu. Ayrıca ise bir gün, ama o gün de bayram ya. Yılbaşı üstü yani, şimdi yılbaşı alışverişine ara mı verecek emekliler? Bunca işin gücün arasında paraları nasıl bitireceklerini bilmiyorlar. Gidip şimdi bir günü tamam otobüs parası bir yerlerde harcayın artık. Nasıl harcayacaksınız? Yani meydanlarda, Tandoğan'da, ben de dün Tandoğan'daydım arkadaşlar. Ankara Tandoğan'da değildim. Tandoğan kuyumculuğu dibini sıyırdım. Dibini, yani intikam alıyoruz tamam mı? Dibini sıyırıyorum. Zaten 7 milyar dolar bir anda mafiş ve buharingen oldu rezervlerden. Söyleyen bilen yok. 7 milyar dolar nerede? Yani 128 o meşhur konu. Hani afişlerde. Bu bir gecede yok oldu 7 milyar dolar. Ne ödemeleri vardı? Nasıl oldu? Bir gecede. Yani bir şey de böyle ani yok oluyorsa bir haftada bir gecede çok şüphelenin. Şimdi bakın bu paraların buharlaşması, ama bakın öbür taraftan 35 liradan hatta geriye geliyor. Bakın 35.22 değil, belki 35.06, piyasada göremiyorsunuz. Dolar kuru için söylüyorum. Dolarda her taraftan 50 lira çığlıkları patlamaya başladı. Dün gece ben rakam koyamam. Ben rakam koyamam. Ben sadece yakarım rakam tutmazsa.
50 lira benim rakamım değil ama size söyleyeyim, piyasalarda beni arayan arkadaşlar oluyor. İş hayatında bana danışanlar, şunu yap bunu yap, bir sene sonraya sonra neyi yapalım diye. Burada iş yeriyseniz, ticarethaneyseniz size bankalar bir sene sonraya tarihli forward dedikleri ileri tarihli dolar kuru veriyorlar. Ve bağlıyorlar o kuru. Diyor ki mesela sen diyorsun ki abi benim Ekim 2025'te gelecek bir dolarım var. Bana buna bir fiyat versene diyorsun. Veriyorlar. Sizin gibi tahmin etmiyor. Direkt bağlıyor hatta o fiyattan altında üstünde para kaybeder. Onun bileceği şey. Diyor ki misal olarak 50 lira diyor. Misal söylüyorum size, 50 lira diyor. Siz o tarih geldiğinde dolar kuru 35 lira 23 kuruş da olsa, 72 lira 53 kuruş da olsa siz 50 liranızı alıyorsunuz. Tamam mı? Fix. Forward kuru. Şimdi bu kurlar bu videonun açıklamalarına koydum. Serbest swap dediğimiz yurt dışından para TL hareketleri başladığında özgürlüklerine kavuşacaklar. Şu anda hiçbir şey gibi onlar da özgür değiller. Onun için yani ekonomideki her şey biliyorsunuz deli zıbınının içinde suni tefeci faiziyle fiyatlanmış. Burada Ali Perşembe'yi tanıyorsunuzdur. Onun bir sitesi var. Perşembe.com. Orada size forward rates ile ilgili fiyatlar var. Size söyleyeyim, euro içinde var, dolar içinde var. Bir ay için verilen rakamlar dolarda 36 lira 42 kuruş. 3 ay sonrası için 38 lira 99 70 küsuratı var. 6 ay için 42.81. 6 ay dediğimiz ne oluyor? Haziran'ın 30'u 42.80. Bize gelecek senenin sonu deniyor. Bir yıl için verilen fiyatlar şu anda 50 lira 30 kuruş. 30 30.72. Ha. Bunları zaten bu videonun açıklamalarına koydum o sayfayı. Forward sayfasını. Spot dedikleri bugünkü fiyat. Bugünkü fiyatı 20 Aralık Cuma günü almışlar. Bunun üzerine enflasyon tahminlerini yükleyerek işte yabancı para, yerli para, onun bir hesap şekli var. Bunların hatta 2024 yılı gerçekleşen ve yıl sonu tahminleri şeklinde. Ondan sonra 2023 yılında ne olmuş falan öyle bir sayfa gelecek karşınıza. Neredeydim ben? Ha, buradayım. Şimdi yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Böyle bir site var. Artı bütün bunlar yetmezmiş gibi. O belki birkaç gün önce 20 Aralık tarihini aldığına göre 20 Aralık'tan sonra bir tarihte koymuş bunu Ali Perşembeler sitesine. Şimdi ikinci bir şey de Osman ismini şey yapıyorum, Osman Bey diye söylüyoruz da Osman bir dakika yazdım lan mı? Ben onu buraya yazmadım mı? Hemen bakıp söylüyorum. Yani hiçbir şey tükenmedi. Osman Altuğ ile Emre Kulcanay'ın bir videosu var. Kapak zaten şöyle: dolar 50 TL'den başlar. Devalüasyon önerdim diyor Osman Altuğ. Gevrek <laughs> Öyle konuşuyor tabii. Ondan sonra o da 50 lira. Kapıyı açan 50 liradan açıyor arkadaşlar. Sen ister nereden bildin 50 dedim bak olmadı 35 olacak falan. Ben hiç anlamam arkadaşlar. Ben 50 olmadığı sürece dibini sıyırıyorum. Dolar almıyorum. Dolar bazlı varlıklar topluyorum, tamam mı? 50 lira olduğunda zaten iş işten geçmiş olacak. Too late, çok geç. Bunun için sizi herkes zaten TL tarafı tuzağına çekmeye çalışıyor. Bu tarafa ne kadar yüklenirlerse, bu tarafa ne kadar çekerlerse orada, ama çok da cazip, dayanamıyorum ya, ne güzel 50 veriyor. Vallahi bir gecede olur ha. Bari ben de size bakın günlük yazışmalarımda artık para piyasa fonlarının yavaş yavaş düşmeye başladığını, doğal olarak faiz 2,5 puan birden düştü. 47,5 50 yerine. Abi sanki şeyden ha, yani 10'dan 7,5'a düşmüş gibi söylüyoruz. Bunun başlattığı ön etkide muazzam bir tepki vermek üzere. Arkadaşlar bugün tam doğandayız. Neden? Kredi kartlarından aynı indirimi yapmıyorlar. Şu ana kadar kredi kartlarına bu faiz indirimi hiçbir şekilde yansıtılacağına dair Merkez Bankası'ndan çıt çıkmadı. Çıt çıkmadı. Kredi kartlarından inmeyecekse zaten başka ne halta yarar ki lan faiz dediğin? Faiz dediğin kredi kartından borçlanmak için olan bir varlıktır. Ha. Onun için söylüyorum. İhtiyaç kredisi onu pek sevmem. O tüketiyorsunuz abi. İhtiyaç alıp yatırım yapmak yasak zaten. Onu alamıyorsun, bunu alamıyorsun. Ha bakın şunu söyleyeyim. Arabalarda da şu 2025 senesi dönerken son iki gün pazartesi salı son iki gün bu fiyatlardan ucuz araba vallahi onu bilemem ama 50 lira olduğu zaman 3 milyonluk arabanın 4,5 milyon olacağı kesin değil mi? Yani oralara rahat rahat gelecek 4,5'a. Onun için hani sonra o gün abi niye biz dolarda kaldık, niye döviz tuttuk da araba almadık falan diyenler de varsa, yani her şey dövizle ithal edilen her şey, tamam mı? Yani kışlık benzininiz, petrolünüz, dövizli fonlar falan ne stoklayabiliyorsanız, ne stoklayabiliyorsunuz? Ha, ben size alın demiyorum ki, yatırım tavsiyesi veremem ben. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben yaptıklarımı anlatıyorum. Elektrik stoklayabilseniz hele öyle bir katmerli zam geliyor ki yüksek miktarda elektrik tüketen. Abi yüksek ödüyorsanız abi adam parasızlıktan klimayla ısınıyor. Havalar çok soğuk giderse fişe takıyor. Benim için dert değil. Ben gerekirse de daha gerekmedi. İstediğim fizibilite tutmuyor. Evin çatısını, müstakil ev benimki. Doldururum çatısını güneş panelleriyle. 1 lira vermem elektriğe. Bir de hatta size elektrik satarım. Yani yağ satarım, bal satarım, elektrik satarım. Ha, yani o kadar kolay ki o iş. Varlıklı adama ha, yalnız bir tek şey var. TÜİK'ten dün bazı veriler geldi. Zenginlerin payı 48.7'den 48.1'e düşmüş. Herkes işe kavuşmuş. %40-50 falan. Abi Yani bu nasıl bir şeydir? Bakın bu arada arkadaşlar bu videoyu size yaparken dün biliyorsunuz bir çarşıya ineceğimi söyledim. Yüklü miktarda almak için. Onun dışında başka daha almadan önce bir diş tabibime uğrayayım dedim. O anda hemen dedi ki fazlalıklar var, alacağım onları dedi. Ondan sonra tak tak falan konuşmak yasak aslında bana. Çünkü belli bir süre sonra şey oluyor, o çekim yerleri şey yapmıyor. Ama bu sefer çok tedbir aldık. Yani bastık ilacı, bastık ilacı. Ben biliyorsunuz tıbba güvenen bir insanım. Yani 120 tane aşı olsa 120'sini de oluyorum. Yani hiçbir şey de olmadı. Aslanlar gibi bütün sülalemizde olur. Yani bir tane olmayan yok yani. Ama biliyorsunuz bu konular böyle çok tartışmalı. Oradan oy toplayanlar falan da oluyor dünyada. Her şeye hani farklı boş işlere karşı çıkmak gibi. Karşı çıkacaksanız arkadaşlar enflasyona yatırım yapın. Oradan para kazanın. Karşıt ekonomiye yatırın. Öyle aşıyla maşıyla karın doymuyor. <laughs> Onlar para kazandırmaz. Karşıt yatırım yaparsanız o zaman kazanırsınız işte. Yani herkes bir daha hiç artmayacak. Durdu, tükendi, bitti orası dediği zaman sen abicim oraya dalıyorsun, tamam mı? Neresi bitti derlerse oraya dalıyorsun. Mesela altın teneke düştü. Sene sonunda zaten eskisi kadar kazandıramadı falan. Canımsın. O zaman ucuz. Ucuzsa alsana kardeşim. Niye boşuna çeneni yoruyorsun? Bak doktor konuşmanı da yasaklamış zaten. Değil mi? Ha, onun için söyleyeyim. Birinci sırrı size onların yaptığını yapın. Onların dediklerini asla yapmayın. Yanarsınız. Kuşçular Cemiyeti'nden bahsediyorum. Yani onların yaptığını yapın. Nasıl onlar rezerv biriktiriyor altında, dövizde, onu yapın. Söylediklerini siz döviz altın almayın, siz hiçbir şey almayın. Tamam, siz bakın böyle yerli para, Türk'ün malı falan. Ha tabii abicim yani abi ulan bu ne biçim Türk'ün malı der gittikçe küçülüyor şey gibi. Hani ne gibi, neyse boş ver. O konulara girmeyelim. Şimdi arkadaşlar bakın rezerv gibi. Rezerv 7 milyar dolar kayıp gitti. Gidirik oldu. Bunun dışında Tandoğan Meydanı'ndan bahsettik. Kredi kart faizleri düşecek mi? Düşmedi. O da ondan sonra. Ben size ne dedim? Asgari ücrete zam verilmezse borsalar şahlanacak dedim. 10 bini geçecek dedim. Dün beni utandırmadı. Her ahvalde 10 binin üzerinde. Yabancılar tatildeyken de fark etmiyor. 10 bini geçtik. Hayatımda ilk defa biliyorsunuz ne dedim size? Hisse senedi almaya başlıyorum. Aldım, hepsi daha ikinci gününde yeşile döndü. Biliyorsunuz alım satım farkıyla eksiyle yani kırmızı olur aldığın anda. Niye? Yeni fiyat yüksek, sen alım fiyatından aldın.
Hepsi artıya mı geçer kardeşim ya? Ben böyle ben ne yaparsam yapayım para kazanmak zorunda mıyım ya? Kim ne yapacağım şimdi? Ben Allah bilir şimdi geçen hafta bir yıllık çöp poşetimi de almışımdır ha. Yani ne yaparsam market poşete geçen gün mesela hep bez çantayla giderdim. Unutmuşum. Dedim ki ya ver kaç tane vereceksen ver dedim. Abi kâra bak ya. Kâra bak sana yarı fiyatına %48 indirimli. 43 mü 48 mi öyle bir şey, boş ver. Asgari ücret değil ama. O olsa %30 o net. Onlara o kadar. Poşet, çöp poşeti kadar şey zam alamadınız lan. Çöp poşeti kadar. Bence bugün Tandoğan'ın ana konusu bu olmalı. Bize çöp poşetimizi ver ağabey olmalı. Ha, tamam, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar dün biliyorsunuz piyasalarda altın fiyatlarında şurada burada akşamleyin 10 dolar 20 dolar falan. Size şöyle söyleyeyim. Yılın sonu bütün bankalar, mankalar, portföy yönetimleri hepsi hesap kapatıyor yurt dışında. Ve ayrıca vadeli emtia piyasaları var. Aynı şimdi hani size söyledim ya forward kuruyla 50 liradan falan dolar alırsın diye. Merak eden arkadaşlara şeyi de söyleyeyim. Euro kaç? Yani sitesini koydum oraya. Bakmazsınız ki. 36 84 yıl sonu kapanmış hesaplayarak bir yıl sonra 52 lira 50 kuruş vermişler Euro'ya da. Forward kurlarında. Değil mi? 52-50. Hani abi hep doları söylüyorsun, hiç euroyu söylemiyorsun. Değil abi. Altını söylemedim. Ya altını o hesap söyleyeyim size. O hesaba göre altın ne olur onu da söyleyeyim. Hepsini çıkarttım hesapları. Hesaplar tamam. Size yansıtmıyorum. Gözleriniz kamaşır. Yani sonra göz doktoru masrafı falan çıkar diye. Şimdi hemen şuradan evet geldim. Bakıyorum ben şimdi. Şu an 2650 dolar olursa, dolar 50 lira olursa altının gramı 4225 lira oluyor. Ben de size zaten 4200 garanti dedim değil mi? Bak hiç artmamış hali onsun. Ha ikisi birden biraz artar. Biri biraz altında kalır. O zaman şöyle söyleyeyim. Dolar 3000 dolar olursa 4847 lira oluyor. Altının gramı gümrüksüz, gümrükler kalktığı takdirde. Yani yok gümrük varsa 5000 desen ona. Tamam mı? Gram 5000 TL. Ha. 4200 ile 4000 ile 5000 arası. Tamam mı? Şu anda 3000. Tamam bu sene kaydı altın 3000. Nerede 3000 altın bulsam dibini sıyırırım lan. Bütün o basılı şey altınlar ne deniyor size? Külçe altınlar 3500'den başlıyor. Bak yine bir tane daha. Beni baktırıp duruyorsunuz. Bakıyorum. Nerede? Birine girelim mesela. Gram altın sitesine gireyim. Oradan yani maksat bir çok kuruşlara takılmayalım. 24 ayarın 999 yani has altının has olup da şekilli olanı, süslü, belgeli olanı size söylüyorum şimdi. Bakın 10 gramı 3240 lira 10 gramı. Tamam mı? 1 gram tek küçük küçük alırsan o zaman çok pahalıya geliyor. İşçilik tabii, yani paket işçiliği var. Abi ne pahalı paketmiş bu değil ya. Küçük küçük döküyorlardı onu tabii. Havaleli, kredi kartsız nakit ödersen 3409 lira 98 kuruş. Hadi 59 lirada şeye atalım. Yani ne diyelim, kargo parası koyalım. 3350 lira arkadaşlar şu anda şey, tamam mı? Yani öbür yani gerçeğiyle öbür arasında bir 300 kağıt %10 fark ediyor. Yani onun için söylüyorum size. %10'a yakın fark var. O kaydı kablo üzerinden geçen falan şeklinde. Biraz üstü okunur vaziyette olanların. Dolayısıyla durum bu. 3000, 3000, 3000 diyen de haklı, 3400 diyen de haklı. Aldığın altına bağlı, tipine bağlı. Ha, seneye de diyoruz ki size 4200 diyen de haklı, 5000 diyen de haklı olacak. 5000. Abi satmayalım mı ev fiyatları? Vallahi enflasyon 40-45 olursa yani 28-30 Andersen abi çöp poşetine zam geldi. Artık olma şansı yok. Çöp poşeti son kale düştü. Kırmızı çizgimiz ihlal edildi arkadaşlar. He. Artık durdurulamaz. Enflasyon durdurulamaz. Çöp poşeti de gitti. Son kalemizdi. Tek örnek oydu. Fiyatı hiç artmayan. Onun için diyorum son kalemiz, kırmızı çizgimiz diye. Dolayısıyla buradan böyle. Bundan sonra bir de dediğim gibi vadeli sözleşmeler, shortlama, longlama dedikleri, hani piyasalarda duymuşsunuzdur işte the big short falan. Yani büyük short, kısa short. Eski futbolcuların şortları ne kadar komik gözüküyor değil mi gözünüze, böyle kısacık falan. Şimdi böyle hani dizde şortlar, basketçilerin de öyle. Eski izlerken göz alışıyor. Bakın ileride yine kısalır o şortlar. Bu sefer yine şey olur. Abi bu amma komikmiş, uzun uzun derlermiş. Göz neye alışıyorsa öyle. Yani 66 yılındaki, 60'lı yıllardaki saç şekilleri, saçları işte yaptırma şekilleri, bugünküler. Yarın da onlara gülecekler. Yani değişmeyen tek şey değişimdir. Değişime ayak uydurmanız gerekiyor. En azından kabul etsen etmesen o yine oluyor. Değişecek. Her şey değişecek. Hiçbir şey. Bakın Amerika'nın haritasını koydum. Amerika'nın haritası bile 77 senede 3 tane adadan oluşurken 77 milyon yılda aralarından böyle dolmuş bir sürü araziler eklenmiş Amerika'ya. Haritası var, çizmişler. Sen şimdi arsa aldın. 77 milyon sene sonra o arsanın ne olacak? Onun tapusu mu kalacak? Yani kadastrosu, belki orası deniz olacak. 100 yıldan uzun yatırım yapmayın. Zaten şöyle arkadaşlar, yabancılara falan bir ev satışı yasak olduğu zamanlar gelip 100 yıllık kiralama yapıyorlardı. 100 yıllık kiralama demek, yani eski hesaba göre adam ölüyor, oğlu ölüyor, torunu bile ölüyor. Bugün doğmuş olsa 100 yaşına gelmiş oluyor. Ya zaten 4 nesil sonra hani biri şey der ya, dedem bir şeyler bıraktıydı, bizim aile yedi falan, anca öyle olur yani.
100 seneden uzun yatırım planlaması yapmayın arkadaşlar. Onun için söylüyorum. Ne kadar uzun vadeli yapalım yatalım. Vallahi sizin ve çocuklarınıza öbür tarafa götürecek kadar olursa demek ki bir 80 sene bol bol yeter. 80 yıldan uzun planlama yapmayın. Hani gerisi zaten ne sizi anar ne sizi tanır. Siz dedenizin dedesini tanıyor musunuz? Gördünüz mü hiç? Nedir? Ne yaptı adam? Merak ettiniz mi? Hiç yok. Yani tarihte diyorsun Allah Allah bizimkiler acaba neredeydi? Ha, şöyle savaşlara katılmadığı belli ki adam <laughs> ölmemiş yani. Yoksa ama sen doğduktan sonra yani seni doğuranın doğurduktan sonra ölmüş olabilir. Tamam mı? Öncesinde ölmemiş ama yoksa sen olmazdın zaten. Ha. Onun için sen sen olamazdın yoksa. Ondan sonra tarihte okuyorsun o savaş bu savaş. Ulan bizimkiler nerede? Hiçbiri yok mu bunların içinde? Bizimkiler şeyde para kesiyorlar değil mi? Yani darphanede. Altın işi yapıyorlardı. O 10 bin yıldır var. Altın işi yapıyorlardı. Atalarımızın mesleğini yapıyoruz. Eski meslek. Neydi? Boomer mesleği. En eski boomer yatırımı, boomer mesleği. Ev alıyoruz, araba alıyoruz. İşte şey alıyoruz, fiziki varlıklar, fiziki, dijital varlıklar al. Dijitalini de aldık. Dijitalini aldık, vergi geldi kardeşim ya. Öbüründen vergileyemiyorlar çünkü göremiyorlar. Gömüyoruz yerin dibine. Evet arkadaşlar, konuşma yasaklarım başlarken herkese iyi bir cumartesi 28 Aralık 2024. Vallahi İzmir'de hava yağmurlu. Yani çok bilemiyorum. Bugünlerde yılbaşı kermesleri falan da oluyor. Hava biraz açarsa ben de kermese gidip bir şey almamaya çalışırım. Yani önemli olan gidip almayacaksın. Kendini test edeceksin, eğiteceksin. Gidip alışverişe gittim. Abi hep alış yaptın. Ne verdin? Hep sen verdin. Onlar bir şey vermedi ki. Al, alışveriş. Ha, tamam. Yok verdiler canım. Yani ben para verdim. Onlar bana mal verdi. Çöp poşeti ne oldu? Çöp poşeti 2 günün kaldı. Zamlı tarifeden. Yoksa bugünden mi geçerli? Dün arkadaşlar bu şeyde engelliler için arabalara tarifeler bir gecede, bu geceden hiç düşünülmüyor. Piyasada ne olur? Çünkü o işlemler o kadar uzun sürüyor ki diyelim başvurdu. Ben hiç başvurmadım ama yakınlarımdan biliyorum. O işe başvurup da alma sürecinde adam şu anda parasını arabanın ödemiş olacak, tamam mı? Ve gece yarısı gelen bu şeyle artık o arabayı alamazsın sen şeklinde şeyler çıktı. Bir gecede çıkıyor. Ben size hep söylüyorum arkadaşlar, bir gecede olur. Bu ülkede her şey bir gecede olur. Yaptığım bütün işlemler yarı yarıya kalır, tamam mı? Güm diye çöker. Kimsenin umuru değil. Adam maaşını alıyor nasıl ayın birinde. Adamlar maaşlarını alıyor ayın birinde. Ha, sen yanarsın. Yanarsın. Çok kötü yanarsın.
Bak herkes tapu dairelerinde. Arkadaşlar bizim ev alacaktı. Dedim bilmiyorum nasıl gitti işleri. Daha henüz sormadım. Cumartesi pazar hani meşgul etmeyeyim diye. Konuşacaktım. Bir de doktor çok konuşma dedi dün diye. Tapu daireleri full tepeleme. Ben söyledim bir hafta önce. Randevu alın. Gidemezseniz gidemeyin. En çok randevunuz yanar. Ha, yoksa dedim hiç işlem bile yapamazsınız. Yani işlem bile yapamazsınız. Çünkü Türkiye konut alma rekoruna gidiyor. Evet, sonsuz konuta bunu arkadaşlar altın alma rekoruyla da taçlandırdık bu yıl. Yani durduramıyorlar bizi. Durduramıyorlar bizi. Tamam mı? Bütün vergilere, gümrüklere, kaçak kuçak girenleri saymıyorum. Resmi ithalat 2 katına 3 katına patlamış, tamam mı? Durduramazsın. Sen güven sağlayamazsan 50 lirada derler, 75 lirada hesaplarlar. Onun üzerinden 150 liradan. Arkadaş bu 9 liradan 35 milyon 220 bine yükselmiş. 6 sıfırı ne atıyorsun? Sen bizi mi yiyeceksin? Yani at sıfırları. O zaman bugün de at 2 sıfır. Amerikan doları bir Türk lirası 2 Amerikan doları olsun. Ha, var mı öyle bir hikaye? Palavra. Maaşın da o zaman şey olur yani. Değil mi? 22 bin liradan at 2 sıfır. 220 dolar 220 alırsın. Dolar cinsinden 65 dolar falan gibi bir şey alırsın. Yani boş verin arkadaşlar. Bunlar Andersen işler. Siz yiyorlar sizi, yiyorlar. Her gün, her saniye, her salise ne oluyorsunuz? Biliyorsunuz zaten bu kanalda olup hala bilmeyen varsa, peki olmamak için ne yapıyoruz? Borçla dibini sıyırıyoruz. Alabileceğimiz en çok malı. Bakın krediden hiç korkmam. Maliyeti 40, 45 olsun mu? 48 olsun. Bu sene hesaplayanlar da 48 hesaplıyor. Ana paramı kendim koymadığım için adamdan bütün maliyetim 48. Kaybedersem 0 olsa enflasyon 48 kaybederim. Enflasyon 40 olsa ne kaybederim? %8 kaybederim değil mi? Enflasyon kadar aldığım malların değeri artsa %8 kaybederim. Senin kendi paransa çok feci kaybediyorsun. Niye biliyor musun? Sen kendin 100 lirayı koyuyorsun. Sana 148 veriyor. Bak aynı kendi paran bak aynı para. 100 ne oluyor? 148 oldu değil mi? Aldım faizini bir sene sonra. Şimdi bunu çarpalım. %48 devalüasyon oldu. Tamam mı? Yani bölün ya da 148'e. Ne oldu? Sana 100 lira bile kalmadı. 80-90 liraya düştü bütün varlığın. Halbuki kredi aldım öyle bir şık yok. Bakın bunu herkes söylemez. Bunu herkes söylemez. Sen borç aldığın zaman mesela Amerika'da şu anda adam dünya milyarderi ya, öyle milyarder. Ben bir sürü takip ettiğim arkadaşlar var yani. Bana danışırlar sık sık. Şimdi adam diyor kızıma bir araba alacağım diyor 50 bin dolara diyor. Tamam, aylık taksidi diyor işte %3 şeyle tabii giydirilmiş o hani araba satan da enayi değil o fiyata.
Onunla mı alayım onu? Onunla al diyorum. Kesin onunla al diyorum. Neden? Ya senin paran girerse 50 bin dolar eriyecek. Sen 50 bin dolarını al, başka bir şeye yatır. Erimeyen varlıklara yatır, tamam mı? Ha, o varlıkta varsın orada erisin. Hatta şirketi falan kurarsan gidere de atarsın, vergiden de düşersin, tamam mı? Onun için arkadaşlar krediden, yani 100 bin lira krediyle 100 bin lira senin paran arasında muazzam fark vardır. Bir tanesi erir senin olduğu için, öbürü erirse canına minnet. Sen çünkü sabit ödüyorsun. İşte bunu çözmek çok zor. Kredili konutlarda bunu biz 5 katı, 6 katı, 7 katı gücünde yaptık. Onun için 20 bin, 30 bin lirayla başlayan arkadaşlarım bugün 4'er 5'er milyonu oldu 3 senede. Öyle oldu. Evet yani kitabı imzalamaya geliyorlar o yüzden. Tamam mı? Yani abi 2 tane daha nasıl alalım falan diye soruyorlar arada eğilip. Ben de taktik veriyorum. Devam, devam diyorum. Yani, tamam, o şekilde. Evet, sistem bu arkadaşlar. Borca dayalı para sistemi dünyada. Artık hiçbir paranın içinde altına endeksli değil. O para borca dayanıklıysa sen neye yatırım yapacaksın? Borca dayanıklı sisteme yatırım yapacaksın. Ama paraları yemeyeceksin. Yemeyeceksin. Bak arkamızda bunları burada decoration için koymuyoruz. Bütün riskleri göze alıyoruz. Çalınma, soyulma risklerini. Size niye onu gösteriyoruz bütün gün? Ha, niye onu gösteriyoruz? Üzerinde ne yazıyor? Dikkat zengin yapabilir diyor. Evet, yani altın zengin yapmaz. Krediyle alacaksın. Konutları krediyle alacaksın. Plastikten, yani poşetten amma bahsettin. Abi plastik. Benim hayatım plastik. Kredi kartlarım plastik. Poşet plastik. %50'yi götürdük senenin son günü. Hadi iyi günler. Siz maaşlara %30 cücük cücük geldi. Hadi görüşmek üzere. Siz tam Doğan'a, ben kuyumcu Doğan'a. Hadi <laughs> görüşmek üzere.